Gündem Özel Kanal yirmi altı ekranlarında sürüyor. Programa görüntülü bağlantıyla katılan Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek, virüsle mücadelede Türkiye devlet ve toplum disipliniyle örnek ülkelerin başında yer alıyor dedi.
İşte İskandinavya'da İsveç gibi, Belçika, Hollanda gibi e, ülkelerde, hatta böyle e, Amerika'da e, bu benim my body, benim vücudum bu falan gibi e, vücuduna, e, gömleğinin üzerine yazılar yazanlar var. Yani benim vücudum, ben e, hiçbir kural tanımıyorum, benim vücuduma ben e, hükmederim şeklinde. E, güya bireyci açıdan özgürlükçü itirazlar falan. E, o ülkelerde de salgın e, önlenemiyor. Burada artık hepimiz bütün insanlığı, toplumu, milletimizi, halkımızı düşünmek durumundayız. Onun için e, hepimizin özgürlüğü milletimiz için. E, zaten böyle e, akılsızca salgına hizmet eden bir özgürlük de özgürlük değil. Türkiye'de o disiplin uygulanıyor. Milletimizde zaten o kültür var. Yani e, hem imparatorluklardan gelen bir disiplin kültürü var, hem de Atatürk devriminin e, bize e, emanet ettiği bir disiplin var.
Hı hı.
O bakımdan Türkiye devlet disipliniyle, toplum disipliniyle e, örnek önde giden e, başarılı ülkeler arasında yer alıyor. Biz de o disiplini e, güçlendiriyoruz ve e, Vatan Partisi olarak da e, toplum içerisinde ve devlette o disiplinin uygulanması için e, katkılarımızı biz de ortaya koyuyor, açıklıyoruz.
Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'ne solunum cihazı ihraç ettiğini belirten Perinçek, üretimin önemine vurgu yaptı.
Bakın şimdi Türkiye koskoca Amerika Birleşik Devletleri'ne solunum cihazı ihraç ediyor. Neden? E, onu üretmeye erken başladığı için. Ben Sağlık Bakanımızı da e, buradan bir kez daha tebrik ediyorum. O, onunla da zaman zaman telefonla konuşuyoruz ve e, çok iyi gidiyor Türkiye. E, umut ediyoruz önümüzdeki birkaç hafta içerisinde o, o tepe nokta denen yere Türkiye varacak. Yani bir düzlüğe şimdi çıktı. Oradan aşağıya doğru inmeye başlayacak ve sanıyorum Temmuz ayında falan da normal hayata e, geçebileceğiz.
İnşallah temennimiz o e, Sayın Perinçek. Sizin bir kitabınız var. E, bu dönemde bence o kitabınızı herkesin okuması gerekiyor. E, o kitaptan da dersler çıkarması gerekiyor.
Evet.
Kitabınızın adı Üretim Devleti. Birçok kitabınız var ama şu dönemde baktığımızda bu kitap bence daha da önemli.
Evet. Evet.
Türkiye'nin e, bu süreçte yapması gerekenler veya uygulaması gereken bir takım ekonomik açıdan e, öngörüler var kitabınızda. Ben e, göz attım, biraz okudum.
Evet, sağ ol.
Gerçi birçok kitabınızda okuyorum ben Sayın Perinçek.
Sağ ol.
E, e, Türkiye bu çetin koşullardan üretim odaklı ekonomiyle çıkacaktır diyor, diyorsunuz ve bugünlerde e, yaşadığımız e, bu koronavirüs salgınını da e, bu çerçeve içerisinde değerlendiriyorsunuz.
Sağ ol. Evet.
E, nedir önerileriniz efendim?
Evet. Şimdi efendim e, bir ekonomik krizimiz zaten vardı. Yani bu e, koronavirüs gelmese de Türkiye bir zor döneme girmişti ve giriyordu.
Evet.
İflaslar başlamıştı vesaire. Buradan bir üretim devrimiyle ancak çıkabiliriz. E, onu biz ön, önceden gördük ve bir üretim devrimi programı yaptık. Bu program üretim ve istihdam odaklı. Yani e, çalışarak, istihdam ne demek? Çalışma, daha işsize iş bulma. E, bunun için de tasarruf yapmamız lazım. Yani e, ülkenin bir yılda ürettiklerinin bir kısmını tasarrufa ayırıp yatırıma yöneltmesi, fabrika açması lazım. Nasıl köylümüz o ürettiği buğdayın bir kısmını tohumluğa ayırır, ülke olarak da biz bu her yıl ürettiğimizin yüzde yirmi beşini en az tasarruf edip yatırıma ayırmamız lazım ki işsizliğe çare bulalım. Geniş e, nüfus e, kitlemizi üretim süreçlerine sokalım ve daha çok e, üreten e, sayesinde daha çok üretelim ve paylaştıklarımız da çok olsun. Yani üreterek ancak paylaşabiliriz ve verebiliriz.
Demokratik Sol Parti Genel Başkan Yardımcısı Dilara Tambova da canlı yayınımıza katıldı.
Her şeyin başı sağlık elbette. Ee, öncelikli olarak hem bireysel, kişisel olarak sağlığımızı ki toplum sağlığına e, sirayet ettiği düşünülürse buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ama biliyorsunuz e, salgın hastalık gibi diğer doğal afetler e, de yani beklenmedik e, ortaya çıkabilen e, felaketler. Dolayısıyla ne kadar tedbir alsak bile, alınsa bile e, hem yerel yönetimler olsun hem de e, iktidarımız, hükümetimiz ne kadar tedbirler alsa bile bazı aksaklıklar yaşandığını görüyoruz. Ama bunları da telafi ederek inşallah bu süreci hep vurgulamaya çalıştığım gibi birlik, beraberlik ve dayanışma içinde aşacağız. Ama şöyle ne kadar hazırlıksız yakalandığımızı düşünsek de dünya biliyorsunuz iki bin on dokuzun sonunda özellikle Çin bu musibetle uğraşıyordu. Ama tabii ki bizim ülkemize gelmesi belki bir Şubat-Mart ayını buldu. Biz daha çok Mart ayında bu felaketle yüz yüze kaldık. O açıdan bakılırsa hani tedbir almakta geç kalındığı biliyorsunuz iddiaları da gündeme geliyor. Yani bu tür felaketlerde her türlü senaryo yazılabilir, her türlü olumsuzluk düşünülebilir, akla gelebilir. Çünkü nihayetinde e, can güvenliği söz konusu. E, ama bundan sonra neyin eksik olduğunu değil de eksikleri tamamlayarak yine söylüyorum bir bütün içinde hem iktidar olarak hem de yerel yönetimler hem de bizler e, e, toplumu yönlendirmeye çalışan, kamuoyu oluşturmaya çalışan insanlar, misyon sahibi insanlar olarak üzerimize düşen her türlü vazifeyi ben kişisel olarak da bu konuda e, basına da direkt açıklama yapmıştım. Yine sizin aracılığınızla da duyurayım. E, bir bütünlük içinde bu sorunu aşacağız. Başka da çaremiz e, yok diye düşünüyorum.
Eskişehir Ticaret Odası Başkanı Metin Güler, dört günlük kısıtlama döneminde hizmet verecek işletmeleri duyurdu.
Yani Perşembe günü sıkı yönetim yasağı başlama tarihi itibariyle pazar gününe kadar tatlıcılar ve unlu mamuller satan iş yerlerimiz açık olacak.
Hı hı.
Bunu da ifade etmek istiyorum. Onun dışında e, Perşembe günü başlayan, pazar günü biten e, sokağa çıkma yasağı kapsamında restoranlarımız, tatlıcılar, lokantalar paket servisi yapmak kaydıyla siparişleri evlere ulaştırabilecekler. Bu şu demek, Ramazan münasebetiyle vatandaşlarımız evlerde, evlerinden çıkmamak kaydıyla paket servisleri noktasında tatlı siparişi verecekler. Pastanelerdeki tatlıcılar tatlılarını paket servisi noktasında e, servis edecekler. Lokantalar da bu noktada açık. Tabii fakat şöyle bir durum var. Buradan kendi üyelerimizi özellikle uyarmak istiyorum. Şu an itibariyle bununla alakalı da bilgileri topluyoruz üyelerimizden. Eğer bu hizmetleri yapacak lokantalar, restoranlar ve tatlıcıların da e, bizim internet sitemize girerek sitemizden bunu takibini yapabilirler. Onlardan T C kimlik numaraları, gerekli bilgileri alıyoruz. Bunları da valilik makamına göndereceğiz. Kaymakamlıklar aracılığıyla da e, herhangi bir sorunla karşılaşmamaları adına da şu anda bugün ve yarın bu çalışmayı yürüteceğiz. Buradan edilecek bilgileri de, üyelerimizden gelecek bilgileri de, yani ben paket servisi yapacağım, şu araçla yapacağım, şu T C kimlik numarası olan çalışanımla yapacağım diye de bizi bilgilendirmeleri gerekiyor. Bundan da bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Onun dışında e, daha önceki haftalarda olduğu gibi benzin istasyonlarımız yine e, nöbetçi olmak kaydıyla e, her elli kilometrede bir benzin istasyonu olmak şartıyla hem Tepebaşı bölgemiz hem Odunpazarı bölgemizde hizmetlerini bu noktada sunacaklar.